Merhaba arkadaşlar, herkese TR Gaming'den merhaba. Bölüm 2, Survivor bölüm 2 serisine hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar size gene kötü bir haberim var. Cidden bunu bilinçli yapmıyoruz. Benim kullandığım programda bir sorun var. Değiştirmeyi düşünüyorum. Biz evin yanına bir tane daha ev yaptık şu kapıdan. Şimdi alt kat yapıyorduk. Videonun durduğunu fark ettik. Benim deli programım. İşte bunu yaptık arkadaşlar. O kadar, başka bir şey yapmadık. İşte Denizhan'la konuşuyorduk falan. Mehmet Han'ın küçük kardeşi. Ups! Ne yapacağız şimdi?
Ben seni öldüreceğim.
Bekle bekle. Bekle! Ya dur. Çık bakayım oradan. TP Can Mehmet Han. Yok. Ya itemleri at, itemleri at. Ben aşağı ineceğim. Ben itemleri ver. Yumruk atarım ha. Ha, ver. Ver. At. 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 At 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 at. Bunları koy lan. Bunu da koy. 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 Küreği versene aga. Küreği ver, küreği yeter. Bunlar benim bir. Ha, tamam. Tamam. Uyuyalım bir. Uyu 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 uyu. Arkadaşlar
Kapıyı açık bıraktım. Yeri açık yapacak.
burayı değişik bir şey yapacağız. Yani şu camlı yeni bölüm. Mehmet Han burayı ne yapalım?
Orayı yatak odası yapalım.
Tamam.
Şurayı çalışma yeri olarak yapalım. Şu bulunduğumuz yere.
Tamam ben kaç kat ineyim aşağı?
Ne?
Kaç kat ineyim diyor.
4 kat.
Aga bir tane şey atsana bana, kazma. Bir. O ne dördü oğlum? Normal 4 kat mı? 4 kez kazayım mı aşağısını?
Hayır bak. Şu bulunduğumuz katı saylama. Ondan aşağı 4 kat.
Tamam. 1, 2.
1, 2, 3, 4. Bir kat daha in.
Burası değil mi?
Bir kat daha in. Tamam. Yeter. Merdiven nasıl yapıyoruz unuttum.
Ya of.
Mesela. Aa, hatırladım.
Bana meşale at bu arada. Meşale atsana. Şşş, meşale at. Arkadaşlar burayı sandık odası yapacağız. Hani 3 tane falan sandık koyacağız. Meşale attı arkadaşım. Attığı meşale sayısı çok güzel.
Çok seviyorum ben bunu. Ya da böyle koymayayım. Hani değişik oluyor böyle. Koyayım mı? Ya da yok, buraya koymayacağız. Buraya kalsın. Merdiveni koysam ben şuraları kazmaya başladım. Bayağı ileri mi gideyim? 2 tane daha ileri gideceğim yeter. Of.
Evin çapı kadar ya.
Evin çapı ne kadar? 2 kat daha gideyim işte. Ya da dur şunu da koy.
Can sana bir şey söyleyeceğim. Sen ot beyinlisin biliyorsun.
Ha. Ne oldu?
Sen ot beyinlisin biliyorsun değil mi?
Neden ki?
Oğlum koymasana.
Ne? Ne koyacağım lan? Bir şey mi koyayım?
Evet.
Ne koyuyorum salak?
Ben de bir şey koyuyor gibi gözüküyor normal.
Yok lan. Ya git sor herkese ne koyuyormuş. İzleyenlere sorarsın.
Burası niye böyle lan?
Ha?
Burası niye böyle bir şey böyle çıkıntılar çekmiş?
Aa, boş ver ya. Şu evin orası öyledir. Orası neresi oluyor?
Odaların ayrıldığı yer.
Aynen aynen. Bir şey olmaz.
İki odaya giriş.
Aga bu kadar yetmez. Bir tane daha bence ileri gidelim ya. Ben bir kat daha ileri sürüyorum.
Yeter oğlum.
Bir kat daha, bir kat daha. Böyle hani kötü durdu ya harbiden.
Tamam.
Ya da iki kat mı gitsek? Aynen iki kat gideyim bırakayım.
Senin mikrofonuna...
Sorun mu var mikrofonda?
Evet. Bir alçalıyor, bir yükseliyor.
Boş ver. İzleyenler duyuyor, sen duyma. Volkan tuttu lan topu. <laughs> İşte Volkan'ımız.
Helal olsun ona. <laughs>
Haydi kazma ver bana bir tane. Aga kazma at.
Al işte oğlum sen amma de mal kıymeti bilmiyorsun ya.
Ne yapıyorsun lan kazmayı? D100.
Arkadaşlar bu çocuk harbi mal kıymeti bilmiyor.
Tamam işte malın kıymetini mi bileceksin? Senin kıymetini biliyorum. Senin kıymetini bilmiyorum işte.
Ya. Ay.
Ya öyle. Şimdi burayı iki sandık. Şuraya bir geniş. Bir tane yana ben genişletiyorum.
Taraftarlar coştu mu oğlum?
Aynen.
Sarı lacivert, sarı lacivert en büyük fener.
Anneanne sürpriz.
Öldürürüm seni bak. Sus. Şımarma. Tamam. Şurası cix oldu.
Dibin dibinde Creeper var ya. Creeper.
Sandıkları ya 3 tane sandık yapacağız. <coughs> Ay. Yani
Ha, arkadaşlar biz birinci videoyu çektik ha. Şimdi Can arkadaşımız inşallah videoyu YouTube'a koyuyordur şu an. Koyuyor musun evladım?
hayır arkadaşlar, bu videoda bitsin, toplam ikisini de koy. Videoları bir halledeyim ben, öyle koy. Ha, tamam. Şimdi 1 2 1 2 ve 1. Tamam, ben hallettim. Sandıkları da koydum, bitti işim.
Ha, arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Bize görevler verebilirsiniz. Şunu şöyle yap, şu şekilde tarla yap, bugün diamond topla diye görevler verirseniz seviniriz.
Ha, müteşekkir olurum falan. Burak abi nasıl diyor. Arkadaşlar Burak oyunda Multidraven'ı izleyin. Bir şeyler öğrenirsiniz. Çok iyi oynuyordu. Bu arada eve üst kat mı çıkıyorsun sen?
Evet. Sen videonun zamanına baksana.
33 dakika, yani bitiriyoruz arkadaşlar burada. Valla bitirmemiz şart, yoksa ben sıçtım. Özür dilerim. Herkese TR Gaming'den güle güle diyorum. Valla söyleyecek söz bulamadım. Cıptı cıpta cıptı cıpta. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. TR Gaming ve Can ve Mehmet Han buradaydı. Bay bay.